Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet Tower Defense'ın ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyim. Yarı soru cevap gelecek arkadaşlar. Bir de şey, ben soru cevap videosunu yayınladım. Hatta biraz Skibidi Tuvalet çektik sizlerle birlikte. Ama o video videoda takılma olmuş arkadaşlar. Bu yüzden bu en baştan tam çekeceğim. Sen bir de şey, bu bölüm başka bir kaydedicide oynayacağız. Oyun neden böyle oldu? Oyun yan kaldı. Heh, güzel. Ben neden Prime Paradise'a girdim? Heh. Sıkıntı. Prime Paradise deyince sıkıntıdır. Neden derseniz burası Prime Paradise, oyun çöktü. Oyun çöktü oyun. Değişik oldu arkadaşlar. Değişik girişle başladık ama yine de çok iyi bir şekilde, daha iyi bir şekilde oyuna girip kasılabileceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir milyon milyon ne kadar kasacağız. Öncelikle bunlarla oynayamayız tabi. Car Speaker beni vermeyeceğim. Ama yani I am poor yazalım, please unit yazalım. Böyle arkadaşlar. I am poor, please unit. Ben fakirim, lütfen unit ver diyoruz. Varıyor mu? Not yazdan Dançlığına biz basalım. Ee, vermiyor mu? Vermiyormuş. Neyse. Bir trade daha yapalım. Eğer o da vermezse biz gireriz. Arkadaşlar. Evet. O adamda U T T var. Bak, aa, ben fakirim. Bana unit verir misin? Ya, he. I am bu please unit. I am bu please unit yani. Ben fakir. Ben fakir. Ama. O ne dedi? Küfretti. Ayıp ayıp. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Öyle kişiler banlamamız lazım. Kesin şekilde ban. <laughs> Arkadaşlar neyse, oyun nedensiz bir şekilde gari buraya attı. Ama bir daha giriyoruz. Şöyle arkadaşlar şeyi kısalım. Kısalım. Ya oyun neden almıyor? Oyun almıyor arkadaşlar. Oyun almıyor. Ben bir çık gir yapıyorum. Evet arkadaşlar, oyun donmuştu. Ben daha bir çık gir yaptım. Oyun kendine gelmişti. Giriyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Toilet Tower Defense'ın yeni bölümlerini istiyorsanız videoya like atıp abone olup üstüne üstlük yorum yazıp bildirimleri açıp videoyu paylaşıp yazıp kaydedip Instagram'dan gönderi yapıp Facebook'tan bir kısım alıp çekmeyi unutmayınız. Çok şey oldu biliyorum, çok söyledim ama siz yapın yine de. Arkadaşlar şimdi bunu upgrade edene kadar bir süre Speakerman idare edeceğiz diyecektim. Edemiyoruz. Skip wave, skip, skip wave. Huh. Tamam, idare edeceğiz belli bir süre Speakerman'lerle. Bunun yükselmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu harbi iyi bir karakter. Bunun yükselttikçe, yükselttikçe ve yükselttikçe iyi oluyor. Sonra hepsine tek atıyor kendi başına. Çok güvenmiyor olabilirsiniz ama onun beş yüzlük upgrade'i oldu mu mülk oluyor arkadaşlar. Ve o mülk upgrade'ine az kaldı da arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geçelim. Geliyor. Vur bir tane daha. Heh. Hadi be ya. Tek atıyor ama şey sıkıntı işte. Çok yavaş vuruyor bu seviyeleri arkadaşlar. iki saniyede bir vurması çok düşük bir seviye. Ama arkadaşlar artık, artık bunların hiçbiri bunu engelleyemeyecek. Çünkü bu artık acayip güçlü. Gördüğünüz gibi iki vuruş, neredeyse iki vuruşta işte Spider'ları alabiliyor. Spider'ları alabilecek mi? Aldı bunu da.
Geç diyorum. Bunu da vurdurduk. Faydaların birkaçı geçiyor. Geçiyor. Arkadaşlar golümüzü attık. Fenerbahçe maçında gol oldu burada. Nerede? Bir Fenerbahçeli olarak bir bir oldu maçı.
Nasıl penaltı oldu?
Evet arkadaşlar, bunu bir yükselttik. Bunlar geçebilir diye. Huh. Arkadaşlar bunları geçmiş olduk. Burada sor şey sesim biraz az gelmiş olabilir arkadaşlar. Şey bunları ge geçtik. Bir de videolarımız artık normalden daha uzun olacak ve Brawl Stars videolarının en güzel yanı neyse süremiz Brawl Stars'ta yetecek. Bazen otuz dakika, bazen yirmi beş dakika ama yetecek görevlerin bitmesine. Bütün görevleri bitirebileceğiz. Normalde görevler videoya kalmıyordu. Artık bir videoda çok fazla şekilde kupa kasabileceğiz. Bir her videoda yüz elli iki yüz kupa kasabileceğiz arkadaşlar. Ve burada beş videoda şey oluyor. Oluyor beş videoda neyse neyse şeye ulaşıyoruz. bin kupaya beş videoda falan. Lan çok iyi eder bu da.